Bunu bana nasıl yaparsınız ya? Nasıl ya? Ama sen görürsün şimdi.
Hayvan herif! Ben sana karımdan uzak dur demedim mi lan? Ha?
Yeter be yeter!
İstediğin oldu değil mi? Ha? Ne dedin lan kıza? Ne dedin? Ne yaptın kandırmak için?
Kız sana aşık ulan sana! Sana aşık! Anlıyor musun?
Niye öptü lan seni o zaman? Niye öptü seni o zaman?
Ben öptüm onu ben. Ha, anlıyor musun? O seni seviyor. Allah'ın belası herif. Anlamıyor musun bunu? O seni istedi. Anlıyor musun? Seni istedi. Sen ne yaparsan yap, ben ne yaparsam yapayım. O yine seni seviyor. Hadi şimdi git buradan. Git.